Yazdırsaydın.
Yazdıracaktım da işte. Aceleye geldik.
Bugün Eylül Hanım'ın e, evine geldik.
Kusura bakma Eylül.
YEMEKTEYİZ+GELİNEVİ bölüm 2.
E biz görünmüyoruz. Biz ne yiyoruz?
Biz çöpüz herhalde. Biz çöpüz herhalde.
Sen oradan geleceksin.
Ben çok gözüküyorum arkadaşlar.
Çöp herhalde, çöp herhalde yani.
Hayır sen şuradan bak buradan gel. Böyle yapacaksın. İlk bölümde ben de öyleydim. Ben de gözükmemiştim ilk bölümde.
Bir şey diyeceğim burada Hüseyin Hoca'ya çok ayıp olacak.
Kendini göster be.
Bizim
Hı?
Kendini göster.
sözümüze düşük girecek. Hüseyin Hoca'ya diyorum şunu verelim.
Ay pasta kalmadı ne yapalım?
Tabakları bu arada almış. Koşur koşur gidiyoruz.
Gün iki arkadaşlar Eylül Hanım'ı değerlendiriyoruz.
Dördüncü kata mı çıktın?
Hı? Ne?
Arkadaşlar beni değerlendiriyorsun.
Dördüncü kata mı çıktın?
Rabia başlıyorum ha.
Hı.
Ben sıfır veriyorum.
Tadım yapıyorum.
Rabia hala tadım yapıyorsun yeter artık.
Sıfır ben. Çok iğrenç olmuş.
Hmm.
E, önce önce değerlendiriyoruz.
Ben, ben.
Önce değerlendiriyoruz, puan vermiyoruz.
Hmm.
E, öncelikle öncelikle
Çileği niye böyle?
Nasıl? Ha?
bakın beni dinleyin ben. Öncelikle hijyen sıfır.
Bu da şey kötü bir söz çıkmasın kendi yeri ya.
E, eliyle bize dağıttı Eylül Hanım. Bize hep eliyle verdi.
Çatalla kestiler pastayı.
E, bu bıçak
Çatalla
Hijyen sıfır.
yok.
keserken kestin mi Defne'yi? Ay çektin mi?
Ver.
Tamam at onları.
Kesin mi? Evet, Kafana geçerken kestin mi?
Defne'yi kesiyorum ben.
Gülay'a pasta yok.
Yeni biyoloji. Peki yeni biyoloji hocası.
Hoca bizi arıyor mu?
Gülay geliyor.
Bunun yarısı Gülay'ın da.
Ben zaten bunu bitiremem.
Güray üzgün ve depresyonda bir şekilde geliyor.
Ben de bir şey onun hayvan gibi aldım.
Bitiremezsen yiyeceğiz.
Evet.
Bunlar benden gizli. Bana doğum günü partisi.
Gel Gülay senin yarının burada pasta.
Bu da vardı.
Paramı vereyim. Fıstıklı mı?
Ha fındıklı.
Tamam.
Alerji mi var?
Hayır. Sevmiyorum sadece.
Gel çileğin birisini ye.
Hayır tamam. Ben size paranızı vereyim para.
Para şu an bozum falan yok.
Verdik zaten parasını.
Biz verdik artık.
Parasını verdik zaten.
Gerek yok.
Sen niye para veriyorsun?
Ye hadi gel.
Ben onu pasta
Hayır o da vardı zaten.
Biz de veriyoruz para.
Çatal al gel kendine. Çatalımız kalmadı kantine.
Nereden aldın? Ama bunu ben yarın ben sana direkt
65 TL verdim.
Gerek yok.
Sen de olmasaydın keşke.
Hadi ç- çatal al gel hemen.
Boşu boşuna zarara sokuyorsun bizi.
Bir yandan Yağmur öptü, bir yandan ben öptüm.
Bedavaya geldi.
Ya zaten şurada Defne Yağmur
Hayır yok.
Hani pasta
yemekhanede kaş göz yapıp duruyordu.
Hocam bitti.
Hocam, hocam bir dahaki doğum günümde
Götür yani götürüyorum.
Bir dahaki doğum günümde.
sözde pasta alacağım.
Şunu vereyim mi? Şunu vereyim mi?
Ver ver.
Çocuklar.
Getiriyoruz hocam.
Götürüyoruz.
Ver ben götüreyim onu.
Bu da biraz.
Ne?
E, çatal yok. E çatal yok.
Sadece şunu vereyim.
Şunu götürüyoruz arkadaşlar.
Sen de git sen de git kamerayla çekersin.
Hadi git git.